Evet, bu aralar aslında çoğumuzu ilgilendiren popüler bir konudan bahsetmek istiyorum. Dağınık beyin sendromu. O kadar çok yoğun, o kadar çok aktiviteli çalışıyoruz ki vaktin nasıl geçtiğini çoğumuz çok farkında da değiliz. Şu anda ikinci sınıfa giden bir ilkokul öğrencisine sorsanız bile onun dahi vakti çok yoğun ve hiç zamanı yok. Teknolojiyle birlikte inanılmaz bir çoklu ortama girmiş durumdayız. O işten bu işe, o koşturmadan bu koşturmaya, yemek yiyecek, hatta uyumaya gidecek bile vaktimiz olmayabiliyor. İşte burada da dağınık beyin sendromu tabloya karışıyor. Ne demek dağınık beyin sendromu? Aslında bizim beynimiz çoklu görevlere müsait bir beyin değil. Yani çok fazla dağılmak istemiyor. Tek bir işi yapmak ve o işte odaklanarak en mükemmelini sonuçlandırmak istiyor. Ama siz aynı anda yoğunluk nedeniyle verimliliğimi artırayım, zamandan tasarruf edeyim deyip birden fazla işi beyninize yükleyiveriyorsunuz. İşte aynı anda elektronik postalarınıza bakmak, cep telefonunuzla sosyal medyada mesajlaşmak, gelen maillere cevap yazmaya çalışmak, bir taraftan da bir projeyi bitirmeye çalışmak gibi ya da aynı anda işte mutfak işi yaparken, televizyon seyrederken telefonla konuşmak gibi böyle karışık işlerde beyniniz şaşırabiliyor. Beyni en çok şaşırtansa ya da dağınık beyin sendromuna yol açansa aynı anda iki işe birden konsantre olmak ve o iki işi birden öğrenmeye çalışmak. Yani mesela bir müzik dinlerken ders çalışabilirsiniz ya da televizyon açıkken yemeğinizi pişiriyor olabilirsiniz ama aynı anda bir iki işi birden öğrenmeye mecbursanız işte o zaman beyin hakikaten karmaşıklık yaşıyor. Dağınık beyin sendromu olduğunu nasıl anlarım diye soracaksınız. Bir, o kadar çok birkaç işle birlikte meşgulsünüz ki kafam karma karışık, bende kafa mı kaldı, zihnim yerinde değil gibi çok sık kullandığımız cümleleri söylemeye başlarsınız. Bunun yanında konsantrasyonunuz, verimliliğiniz eskiye göre daha azalır. Yani ben bu işi eskiden bir saatte yapıyordum ama şu son zamanlarda o kadar kafam dağınık ki 4 saat, 5 saat geçiyor, hala işi bitiremiyorum diyebilirsiniz. Bu sizde endişeye, anksiyeteye ve moral bozukluğuna yol açabiliyor ve bazen işler arasında boğulduğunuzu düşünerek ağlama krizlerine bile girebiliyorsunuz. İşiniz çok yoğun, arkadaşlarınızla geçirecek bir boş vakit bile bulamıyorsunuz. Hatta eğer o muhabbetin sonunda bir iş yoksa ya da bir performans beklentisi yoksa muhabbetler size boş bile gelebiliyor. Biraz sosyalleşmekten uzaklaşıyorsunuz ve hakikaten aslında farkında olmadan maalesef yalnızlaşıyoruz. Depresyona giriyoruz ama farkında değiliz. Kendimizi çok yorgun hissediyoruz. Çok fazla çalıştım, artık dinlenmem gerek dediğinizde bile gidip 2 gün dinlenseniz de 2 günün sonunda hala kendinizi çok da dinlenmiş hissetmiyorsunuz. Konsantrasyonunuz kötü, sık sık hatalar yapmaya başlıyorsunuz. Bu hatalar sırasında bazen atlayarak aman bunu da yapayım deyip geçiştiriverdiğiniz dönemler oluyor. Çünkü hakikaten beyniniz oldukça kalabalık işlerle meşgul. İşte biz buna dağınık beyin sendromu diyoruz. Eğer bu yakınmalar sizde varsa mutlaka profesyonel yardım almalısınız. Çünkü ilerleyen dönemlerde ağır depresyon ve tükenmişlik sendromu sizi bekliyor olabilir.